Kardeşlerim, bir kardeşimiz bir kadının dışarıda çalışmasıyla ilgili bize bir soru sordu. Bir kadın eğer ihtiyacı yok ise çalışması caiz değildir. Onun ihtiyacı kocasının üzerinedir, babasının üzerinedir, abisinin ve akrabalarının üzerinedir. O yüzden bir kadının ihtiyacı yoksa çalışması caiz değildir. Bir kadının ihtiyacı var ise çalışmaya, sadece kadınların olduğu, hiçbir erkeğin olmadığı, kadınların sadece çalıştığı bir mekanda çalışabilir. Ama lokanta gibi, kadın erkek karışık konfeksiyon yerleri gibi ve başka yerlerde çalışması caiz değildir. Ve bir kadın ev eşyası ihtiyaçları için dahi dışarı çıktığında, efendime söyleyeyim, yumuşak kelime konuşmayacak, yumuşakça kırıtarak konuşmayacak. Allahu Teala Ahzab suresi otuz ikinci ayette فَلَا تَخْتَعْنَ بِالْقَوْلِ, bir erkekle konuştuğu zaman, konuştuğunuz zaman gerek telefonla gerek normal bir alışveriş yaparken sesinizi incilterek cezbedici ve dikkat çekici olarak konuşmayın. فَيَتْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِي مَرَضٌ, kalbinde hastalık olan erkekler sizlere meyleder. Ve kulna kavlen ma'rufa, işte dikkat çekmeyecek şekilde konuşun diye erkeklerle konuşulması gereken şekilde söyler. Ayetin devamında otuz üçüncü ayette ve karne fi buyutikunne ve la teberrecne teberrucel cahiliyetil ula. Ey Müslüman kadınları,